Yılında başlanılan Altınvadi inşaatı
Altınvadi inşaatta yaklaşık 6-7 yıldır mağdur olan vatandaşlar bugün inşaat önünde bir araya gelerek haklarını aradılar.
proje
Bütün yatırımlarını, çocuklarının geleceğini dişinden tırnağından arttırarak ev sahibi olmak isteyen mağdurlar yetkililerin bu duruma el atmasını ve mağduriyetlerinin giderilmesini istiyorlar.
başladıktan sonra Can Polat ve sahibi Can Polat. Farklı imkansızlıklar nedeniyle inşaatı devam ettirememiş iflas.
180 mağdur aile bir türlü bitirilemeyen inşaattan dolayı artık büyük sıkıntı yaşadıklarını dile getirdiler.
Bundan sonra arsa sahipleri farklı bir firma, Elisar İnşaat ve firma sahibi İlyas Eren Eroğlu'na inşaatı teslim etmiştir.
Bugün haklarını aramak için toplanan mağdur vatandaşlar yetkililerin sıkıntılarına çare olmasını istiyorlar.
Bu teslim etmesinden yaklaşık 3 yıl geçmesine rağmen inşaata bir çivi dahi çakılamamıştır. Ve 180 kişinin mağduriyeti hala devam etmektedir. Bu süreçte İskenderun bölgesinde sıkıntı yaşayan birçok inşaat farklı müteahhit ve firmalarla yollarına devam ederek bitirilmiştir. Şu an İskenderun bölgesinde bitmeyen tek bir inşaat vardır. O da Altınvadi'dir. Altınvadili olarak, Altınvadi mağdurları olarak bu hususta yeter diyoruz. Ve kim veya kimler ise artık yolumuzdan çekilsin diyoruz. İnşaatın devam etmesine mani olan. Arsa sahipleri başta Ali Uğur Ateş bölgede güçlü bir iş adamı. Sayın Kınalı bölgenin ileri gelen ailelerine mensup. Ali Gez'in, rahmetli Ali Gez'in eşi Münevver Gez. Bu kadar güçlü arsa sahipleri olmasına rağmen inşaat bir arpa boyu yol alamamıştır. Şimdi burada Altınvadili olarak kamuoyuna ve yetkililere sormak istiyoruz. Burada bulunan 180 kişinin mağduriyetinin devam etmesine daha ne kadar sessiz kalacaklar? Daha ne kadar bekleyeceğiz? Bu süreçte yaşanılan sıkıntılara bağlı yakınlarını kaybeden, maddi sıkıntılarla icraya düşen, aile içi sıkıntılar yaşayıp boşanma durumuna gelen fazla sayıda mağdur üye için artık yetkililerden, sayın milletvekillerinden ve tüm siyasi ve STK'lardan yardım ve desteklerini bekliyoruz. Saygılarımızla Altınvadi mağdurları. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hepinizin eline ayağına sağlık. İnşallah etkisi katkısı olur. Yani 2 hafta sonra geldiğimizde daha